Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Muhterem Müslümanlar, mübarek Ramazan ayına girdik. Allah'a hamdolsun ki bizleri bu aya eriştirdi. Bu ay öyle bir aydır ki içerisinde çok faziletler, çok bereketler vardır. İnşallah ilk konumuz bu Ramazan-ı Şerif için Ramazan'ı Ramazan yapan, Ramazan'da yapıldığı halde en çok sevap kazandıran amelden bahsedeceğiz. Muhtemelen aklınıza geldi. Evet Müslümanlar, bu ibadet oruç ibadetidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâbe gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi. Sadaka Resulullah. Her kim Allah'a inanarak ve sevabını sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi Ramazan ayına has, Ramazan orucuna has. Herhangi bir oruç için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ibare kullanmamış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da tutulan orucun geçmiş günahları sileceğine dair bize bilgi vermiş. Lakin bu affolmayı iki şarta bağlamış. İman ederek, Allah'a inanarak oruç tutmak, ikinci şartta sevabını sadece Allah'tan bekleyerek oruç tutmak.
Allah'a inanaraktan kasıt alimlerin, hadis şarihlerinin dediği gibi ilk önce Allah'a inanaraktan oruç tutacak. Orucu tutarken Allah'a inanacak, bir de bu orucu farz kılanın Allah olduğuna, yani orucun farz oluşuna iman edecek. Eğer bir kimse öyle de böyle Ramazan geldi, mahallemde, evimde oruç tutanlar var, ben de onlarla beraber oruca kalksam, oruç tutsam, fazla kilom da var, biraz zayıflarım derse bu şarta uymuyor. Çünkü bunun tutmuş olduğu oruç Allah rızası için değil, Allah'ın farz kıldığı için değil, Allah'a iman ettiği için değil, zayıflama niyetiyle olur. Burada oruç tutarken ihlaslı olmamıza dikkat çekmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci şartı da sevabını sadece Allah'tan bekleyerek tutarsa demiş. Yani kişi Allah'a inanıyor. Orucun Allah tarafından farz kılındığına inanıyor. Ama oruç tutarken niyetinde benim oruç tuttuğumu başkaları da görsün gibi bir düşünce var. Yani sevabını Allah'tan beklemek dışında başka insanlardan da takdir ve övgü beklemekte. Bu durumdan hali olmak gerekir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi. Yani sadece sevabını Allah'tan bekleyerek oruç tutmak. Biz Ramazan ayına girdik. Rabbim bizleri Ramazan ayına ulaştırdı ve oruçlarımızı tutmaktayız. Ama bu oruç tutarken şu iki hususa önem vermeliyiz. Allah'a inanmalıyız. Orucun Allah'tan farz olduğuna inanmalıyız. Aynı şekilde bu orucun sevabını da sadece Allah'tan beklemeliyiz ki geçmiş günahlarımız bağışlansın. Rabbim cümlemize bu şuur ile oruç tutmayı nasip eylesin. Rabbim cümlemize iman ve ihtisap ile Allah'a inanarak ve sevabını sadece Allah'tan bekleyerekten oruç tutmayı nasip eylesin ve geçmiş günahlarımızın silindiği kişilerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.